İşler kontrolden çıkıyor. Vladimir Putin için Rusya'nın içinde ve dışında büyük protestolar patlak verirken bu protestolar onun askeri ve siyasi kontrolüne doğrudan meydan okuyor. Rusya'nın Irkutsk şehrinde vatandaşlar Putin'in yeni büyük savaş zamanı vergi artışını protesto etmek için sokaklara çıktı. Birçok kişi bunun yoksulluğa yol açtığını belirtiyor. Aynı zamanda yurt dışında Rusya karşıtı duygular artıyor. Slovakya'da binlerce kişi Başbakan Robert Fico'nun pervasız Rusya yanlısı politikasını protesto ediyor ve çoğu onun politikalarını beğenmeyen vatandaşlar Vladimir Putin'le savaşmaya gitsin görüşünü reddediyor. Gürcistan'da da Rusya karşıtı protestolar bir yılı aşkın süredir sürüyor ve hareket hızla ivme kazandı. Rusya yanlısı iktidar partisinin kendi vatandaşlarına karşı su toplarında Birinci Dünya Savaşı dönemine ait KMT adlı zehirli bir kimyasal kullandığının ortaya çıkmasının ardından geri tepme artık açıkça görülüyor. Rus şehirlerinde Putin'in açgözlülüğüne karşı çıkanlar ve Avrupa başkentlerinde etkisine direnenler, savaşın maliyetinin küresel bir demokratik başkaldırıya yol açtığını gösteriyor. O halde baştan başlayalım. Rusya'nın Irkutsk şehrinde vatandaşlar Küçük Vladimir'i açıkça eleştiriyor ve onu yeni savaş vergisini durdurmaya çağırıyor. Sadece taleplerini dinleyin.
Aman Tanrım! Rusya Federasyonu Başkanı'na açık çağrı, Sayın Vladimir Vladimirovich. Biz, Rusya ekonomisini ve çalışanların hayatlarını geliştiren, vatanına iş ortağı olarak inanan insanlarız. Bugün bu inanç yok oluyor. Belgelerin sessizliğinde bir ölüm fermanı imzalıyoruz, biz olmadan. Vergi kanunundaki değişiklikler bir düzeltme değildir. Bu bir yasa ihlalidir. Bu milletvekillerinin güveni kötüye kullanmasıdır. Karlılığımız görünmeyen takvimdeki gözyaşlarıdır. Enflasyonumuz artık doyuramayacağımız boş ailelerin raflarıdır.
Tanrım!
Senin fermanından bir alıntıyla öldürülüyoruz, kaldırmamızı istediğin bir heykelin altında gömülüyoruz. Merhamet diliyoruz, hayat diliyoruz, senin ekonominin temeli dediğin şey için. Bu sessiz bürokratik cezayı durdur. Atölyelerimizde ışıklar yanıyor. Bunu durdur ya da Rusya'daki küçük işletmelerin yok olmasını kabul et ki biz de bilelim, beklemeyelim.
Dur, tarım.
Şimdi burada önemli olan şu ki bu insanlar savaşı protesto etmiyorlar, hatta Putin'i bile protesto etmiyorlar. Özellikle Rus politikacıları ve Rus parlamentosunu hedef alıyorlar.
Bu yüzden ülkenin başkanı olarak Putin'e çağrıda bulunuyorlar. Rus parlamentosunun şimdi kabul ettiği bu yasayı veto etmesi için bu yasaya göre 2026'da, yani sadece birkaç hafta içinde ülkedeki her bir vatandaş için Rus vergileri artacak. Bu insanların fark etmediği Rus parlamentosunun bu yasayı geçirmesi gerektiğiydi. Çünkü Rusya'nın parası bitiyor ve Putin'in işgalini finanse etmek için bir yola ihtiyaçları var. Peki neden Putin'i ya da onun savaşını protesto etmiyorlar? Bu da çünkü Rusya'da herkesin uyması gereken tek bir kural var. Siyasetçileri ve yasaları protesto edebilirler ama çarı edemezler. Bunun harika bir örneğini gördük. Sadece birkaç hafta önce Vladivostok'ta bir protesto vardı. Protestocular hükümetin eylemlerini protesto etmek istedikleri için hükümetten izin aldılar. Rusya'da hükümeti şikayet etmek için bile hükümetten izin almak gerekiyor. Ancak protesto sırasında protestocular fazla tutkulu davranıp Rusya'daki her şeyden doğrudan Putin'i sorumlu tuttular. Protesto hızla sona erdirildi ve protestocular tekrar izin başvurusu yaptıklarında birkaç gün sonra yerel yönetim taleplerini reddetti. Bu Rusya'da önemli bir nokta. Sadece hükümet izin verdiğinde protesto edebilirsin ve eğer fazla protesto edersen tutuklanıp doğrudan Gulag'a gönderilirsin. Putin ülke içinde halkını bu şekilde kontrol ediyor. Ama ne yazık ki Lido Vladimir için aynı şeyi yurt dışında yapamıyor. Şimdi Rusya yanlısı hükümetlerin olduğu ülkelerde protestolar görüyoruz. Slovakya ile başlayalım. Birkaç hafta önce Slovakya'nın başkenti ve diğer şehirlerde on binlerce kişi sokağa çıktı. Bu protestolar başbakana ve Rusya yanlısı politikalarına karşıydı. Şu anda Slovakya Başbakanı olan Robert Fico ülkesine 4 dönemdir hizmet ediyor. Şimdi ise Ukrayna işgalinde Rusya yanlısı bir tutum aldı. Hatta Rusya'ya defalarca giderek Vladimir Putin ile görüşüp Rusya'ya olan desteğini gösterdi. Slovak öğrenciler ve vatandaşlar bu politikayı protesto edince onlara açıkça Rusya politikasını beğenmiyorlarsa gidip Putin'le kendilerinin savaşmaları gerektiği söylendi. Şimdi bu mantığı anlamıyorum çünkü demokratik bir ülkede herkesin liderler ve politikalar hakkında söz hakkı olduğunu sanıyordum. Ama görünüşe göre, Fico'ya göre eğer onunla aynı fikirde değilseniz doğrudan gidip Rusya'yla savaşmalısınız. Bu kimin yanında olduğunu açıkça gösteriyor.
Kaç gencin öldürüleceğini biliyor musun? Siyah tişörtlerle bu kadar kahramansanız ve savaştan bu kadar korkuyorsanız devam edin. Özgürlüğünüz olacak. Bekleyin, söz hakkınız da olacak. Dayanın, sizi bırakmayacağım. Kimseden, ne Krato'dan ne başkasından kaçmam. Buradayım. Sen ise Kasım gibi titriyorsun. Yine, yine. Genç adam, devam et. Hadi kalk ve yürü. Normalde bu kadar. Ukrayna'da savaşmaya gel, memnun oluruz. Peki,
Tanrım.
Görüyorsun, Fico, barış yanlısı diye bilinen bir grubun üyesi. Aslında barış yanlılığı savaş yanlılığından daha tehlikelidir. Çünkü bu insanlar zayıfların silahlarını bırakmasını ve kendi yok oluşlarını kabul etmelerini talep ediyorlar. Güçlülerin kendilerini tutmasını ve sevdiklerini savunacak imkanlara sahip oldukları için özür dilemesini ısrarla isterler. Oysa şiddet yanlıları ve avcılar mazur görülür, açıklanır ve hoş görülür. Barış yanlılığı, gerçek barış arayışı değil, şefkatli ifadelerle zorla boyun eğdirme siyasetidir. Bu yüzden yaklaşanı göremezsin. Onlar ahlaki netliği aşırılık, savunmayı ise kışkırtıcı bulurlar. Barış yanlıları kuzunun kurtla müzakere etmesini ister ve ardından kuzu yendiğinde suçu kuzuda bulurlar. Barış yanlıları savaşı önlemez, barışı getirmez. Savunuculara zarar, zalimlere güç verirler. Direnişi küçük düşürüp çatışma ve fetihleri mümkün kılarlar. Savaş acımasızdır, savaş çirkindir ve savaş acıdır. Ama bazen de gereklidir. Bazı şeyler için savaşmaya değer. Barışsever, barışın bir illüzyon olduğuna inanır ve ona ulaşmak için her şeyi feda edebilir. Şimdi Başkan Ronald Reagan'ın favori konuşmalarımdan birini göstermek için harika bir zaman. Bunu Sovyetler Birliği için söylemişti. Fakat şu anda Putin'in Rusya'sına da tam uyuyor. Dinleyin.
Kaydı düzeltelim, barış mı savaş mı seçileceği konusunda tartışma yok. Barışa sahip olmanın garantili tek yolu bunu hemen teslim olarak elde etmektir. Bunun dışındaki her yolun bir riski olduğu kabul edilmeli. Tarih bize asıl büyük riskin yatıştırmada olduğunu öğretiyor. İyi niyetli liberal dostlarımızın yüzleşmekten kaçındığı hayalet budur. Onların uzlaşma politikası yatıştırmadır ve bu, barış ile savaş arasında bir seçim sunmaz, sadece savaşmak ya da teslim olmak arasında bir seçim sunar. Eğer uzlaşmaya devam edersek, geri adım atıp çekilmeye devam edersek, eninde sonunda son talep ultimatum ile yüzleşmek zorunda kalırız. Peki ya sonra ne olacak? Nikita Khrushchev halkına bizim yanıtımızı bildiğini söyledi. Onlara Soğuk Savaş'ın baskısı altında geri çekildiğimizi söyledi. Ve bir gün nihai ultimatomu vermenin zamanı geldiğinde teslimiyetimiz gönüllü olacak çünkü o zamana dek içten, ahlaken ve ekonomik olarak zayıflatılmış olacağız. Buna inanıyor çünkü bizden ne olursa olsun barış isteyen ve ölü olmaktansa kızıl olmayı tercih eden sesler duydu. Ya da bir yorumcunun dediği gibi dizlerinin üstünde yaşamayı ayakta ölmeye tercih ederdi. Ve işte savaşın yolu burada başlıyor çünkü o sesler geri kalanımız adına konuşmuyor. Sen ve ben biliyoruz ve inanmıyoruz ki hayat bu kadar değerli ve barış, zincirler ve kölelik uğruna alınacak kadar tatlı değil.
Barış yanlıları sıkça şöyle diyor.
Bu savaşta çok genç Ukraynalı ölüyor. Ukrayna gençleri kurtarmak için teslim olmalı. Ancak bu uzun vadeli barış için doğru yol değil. Şu anda Rusya'nın kontrolündeki Ukrayna toprakları, Ukraynalıların teslim olursa başlarına ne geleceğini gösteriyor. Şuna bakın, Rusya'nın işgal ettiği bölgelerde Putin gençleri zorla seferber etmeye başladı. 10 bine kadar erkeği kendi ordusunda yem olarak kullanmak için topluyor. Bu, Ukrayna daha fazla toprak verirse ne olacağını gösteriyor. Sadece Rusya'ya daha fazla imkan, kaynak ve Ukrayna insan gücü vermiş olacağız ki bunları Ukrayna'ya karşı kullansın ve eğer Rusya Ukrayna'nın tamamını ele geçirebilirse o zaman Ukrayna'nın sahip olduğu insan gücünü bir sonraki Avrupa ülkesine gitmek için kullanacaklar. Bunu benden çok daha iyi açıklayan Polonya Dışişleri Bakanı'nı dinleyin.
Rusya askerlerini, çocuklarını ve halkını beyin yıkadığı yayılmacı yeni bir imparatorluk devlet ideolojisi oluşturdu. Ve başlangıçta söz vardı, sonra o söz ete kemiğe büründü ve komşularını işgal etmeye başladı. Önce Gürcistan, şimdi Ukrayna. Ve tabii ki Rusya Ukrayna'da galip gelirse o ülkenin topraklarını, sanayi ve insan kaynaklarını kullanarak daha da ileri gitmeye teşvik edilmiş olurdu. Ve bu yüzden Putin'in ordusunu sınırlarımıza mümkün olduğunca uzak tutmak önemli. Bu da Ukrayna'nın kendini savunmasına yardımcı olmak anlamına geliyor.
Putin işgal altındaki topraklardan Ukraynalıları zorla Sibirya'ya gönderiyor. Bu, onun Stalin'i taklit etmesi. Çünkü Stalin Rusya'nın çarı olunca Ukrayna kimliğini yok etmeye çalışmıştı. Bu yüzden Ukrayna'ya savaşma yeteneği vermek önemlidir. Ukrayna'yı teslim olmaya zorlamak değil. Rus işgaline karşı savaşan bir diğer ülke de Gürcistan. Gürcistan'da Rusya karşıtı protestoların yeni bir ivme kazandığı görülüyor. Protestolar 370 günü aşkın süredir aralıksız devam ediyor. Yani bir yılı geçti. British Broadcasting Corporation'ın yeni araştırmasına göre hükümetin vatandaşlarına karşı su toplarında kimyasal silah kullandığı ortaya çıktı. Göstericilere göre bu kimyasallar Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma ve Şamit adlı toksinler içeriyor. Bu toksinle üzerlerine su sıkıldıktan sonra günlerce ciltlerinde yanma hissettiler ve bu hissi bir türlü yıkayarak geçiremediler. Tam da bu yüzden şimdi protestolar daha da büyüyor ve kalabalık hükümet ve rejim hakkında uluslararası bir soruşturma talep ediyor. Polis. Ayrıca Gürcistan'a dikkat edilmeli çünkü insanlar bir yılı aşkın süredir sürekli protesto yapıyor. Bu yüzden çok yakında bu konuya özel bir videomuz olacak. Bu protestocuların birçoğu sadece protestoya katıldıkları için yüz binlerce dolar para cezasına çarptırıldı. Burası ortalama gelirin aylık 700 dolar civarında olduğu bir ülke. Bu protestocular ülkeleri için mücadele ederken büyük riskler alıyorlar çünkü bunun farkındalar. Hükümet seçimleri hileyle kazanır ve Rusya Putin'e yakınlaşırsa Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Yakında Gürcistan'la ilgili detaylı bir videomuz gelecek. Bu tür videolar yapmakla ilgili sorunlardan biri, çok sayıda drone saldırısı gösterdiğimizde insanlara ya da Rus askerlerine zarar gelmese bile YouTube genellikle videolarımızı para kazanmadan kaldırıyor veya kısıtlıyor. Aslında geçen hafta YouTube'a göre 4 videomuz para kazanmadan çıkarıldı. İnsansız hava aracı saldırıları ya da cephe görüntüleri reklam verenlere uygun olmadığından videolar kısıtlanıyor. Ama bu modern savaşın gerçeği ve Ukraynalıların savaşıp hayatta kalmaya çalıştığı savaş da bu. Bu nedenle bunları haberleştirmenin önemli olduğuna inanıyor ve Basics Insider platformumuzu başlattık. Her şeyi baştan inşa ettik. Bu yüzden kısıtlamamız olmadı. İnsansız hava aracı saldırılarımızı sansürlememize gerek yok. Cephe hattı görüntülerimizi sansürlememize gerek yok ve Rus hava üslerinin yok edildiği görüntüleri sansürlememize gerek yok. Bunun dışında sitede aslında hiçbir reklam yayınlamıyoruz. Böylece reklam verenler haberlerden memnun değil diye kendimizi sansürlemiyoruz. Siteyi reklam geliriyle değil, sizin desteğinizle finanse ediyoruz. Eğer bu içeriklere ilgi duyuyorsanız ve videolarımızı sansürsüz izlemek, ayrıca YouTube'a yükleyemediğimiz bonus içeriklere ulaşmak istiyorsanız, kesinlikle basicsinsider.com'a katılın. Açıklamadaki bağlantıya tıklayabilir ya da QR kodunu tarayabilirsiniz. Katılarak şu ana kadar yüklediğimiz tüm içerikleri ve gelecekte yükleyeceğimiz tüm videoları izleyebilirsiniz. Ayrıca çalışmalarımıza ve kanalımıza destek olacaksınız. Çok teşekkür ederim. Benim adım Sam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.